Nasılsınız güzel çocuklar, iyi misiniz? Başlayalım mı masalımıza? Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, Keloğlan gülmüş, Nasreddin Hoca gül demiş. Rüzgar masal taşımış, Fatma teyze duymuş, demiş ki toplanın bakalım, düş torbamı açıyorum. Bir tutam gülüş, bir çimdik merak, bir avuç umut seriyorum. Bir gün Nasreddin Hoca köydeki pazar yerine gitmek için hazırlanıyormuş. Pazarda herkes hocanın komik hikayelerini dinlemek ve onunla sohbet etmek için sabırsızlanırmış. Ancak bu kez hoca bir çuval alıp pazara sessizce gitmeye karar vermiş. Çuvalın içinde ne olduğunu kimseye söylememiş. Pazara vardığında herkes hocanın yanına toplanmış. Bir köylü, "Hoca o çuvalda ne var bize de göster" demiş. Hoca çuvalını yere koyup gülümseyerek, "Bu çuvalda çok önemli bir şey var ama kimseye göstermem" demiş. Köylüler daha da meraklanmış. Bir başkası, "Hoca bari bize biraz ipucu ver" demiş. Hoca, "Bu çuvalda hepimizin sahip olduğu ama kimsenin tam olarak kontrol edemediği bir şey var" demiş. Köylüler düşünmeye başlamış. Kimisi demiş ki para var. Kimisi demiş ki zaman var. Hoca da hayır o değil demiş. En sonunda hoca çuvalın ipini çözüp ağzını açmış. Çuval bomboşmuş. Köylüler şaşkınlıkla bakmış. Hoca gülerek, "Bu çuvalın içinde merak vardı. Siz merak ettikçe çuval dolmuş gibi göründü. Ama aslında merak sizin içinizdeydi" demiş. Köylüler hocanın zekasına ve esprisinin yaklaşımına hayran kalmışlar. O günden sonra Nasreddin Hoca'nın merak çuvalı köyde herkesin diline dolanmış. Herkes merakın aslında ne kadar güçlü bir şey olduğunu öğrenmeyi tetikleyen bir güç olduğunu anlamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de masallara inanan herkese. Masal bitti ama düşler sürer, değil mi çocuklar?